Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün Furkan abinizle F Esra dediğine bakmayın. Yan hesaptan oynuyoruz.
Sevdiğim lan.
First point for the red team.
Dur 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 dur. Gençler bu sefer dedi ki Furkan gel, bu gençler beni parçalayacak. Lan videoya giriş yapamadım. Furkan abinizle ikimiziz. Bu sefer gençler dedi ki abi ikiniz olun. Biz gençler olarak, siz yaşlılar olarak falan dediler. Bize biraz bize hakaret ettiler ama oğlum topuna sıktım valla. Abi kötü başladık Furkan. Kötü başladık. Allah Allah. Bu nedir la? Oğlum ölsene.
Nice shot.
Vallahi bak gıcık almaya başladım. Nerede Salih, nerede?
Nerede Salih nerede?
Geliyor kuzen, geliyor geliyor. La bomba.
Geliyorum kuzen.
Lan
No mercy.
hadi hadi yallah lobiye.
Hadi hadi.
Evet Salih, evet Salih. Evet. Mermi değiştiriyorum.
Mermi de.
Mermi de Salih nerede? Helal lan, bombayla almış ikisini de. Helal helal helal. Vallahi gençler şimdi bak, gençleri kışkırtalım Furkan biraz. Hadi yallah, hadi yallah Can.
Enemy down.
Can yallah, size bu kadar avantaj yeter. Lan bir tane yedim.
Lan bir tane.
Şarjör değiştiriyordum ya.
Aa, bu gençler var ya, bu gençler zehir gibi ya.
Kill.
Hadi hadi Salih. Kulağımın yanından.
Expired.
Hadi hadi Can, Can abim hadi. Hadi lobiye. Furkan bir tane yedin gördüm. Dikkat et. O da yedi, o da yedi, o da yedi.
O da yedi, o da yedi, o da yedi.
Allah sıyırdı. Mermi değiştiriyorum Furkan. Yere yatma lan, yere yatma lan. Lan yere yatma lan.
7 7 7 7 can 7 can. Abi Furkan gel artık. Boş ver bombayı kanka, gel. Vallahi gençler bizi hırpalıyor ya. Abi de elimizin alışması lazım.
Ali iyi oynuyor.
Sen hemen başlattın. Videonun girişini yapamadım. Onun yüzünden zaten videonun başında kaç defa öldüm. 7 7 can 7. Abi niye böyle oldu ya Furki? Herifler bizi parçalıyor Furki.
Ne bileyim. Oha. Oğlum Salih'i bilmesem hile kullandığını düşüneceğim yemin ederim.
Ya güzel oynuyor bizim gençler var ya. Oo, hop. Hadi bakayım. Bak lan oğlum uzaktan uzaktan. Hadi hadi abim, hadi lobine, hadi lobine. Ha he he hadi he he. Hadi lobine. He he diyor, he he diyor. Furkan kendine gel.
Geldim uzun.
Lan oğlum nereye sıktım ya? Salih.
Az siktir ya.
Uhu! Uhu! Can bu vuruş. Kaç vuruş? Vuruş. Abi kanka bir vuruş atmışım. Kafayı yersin.
Kafayı
Böyle bir vuruş yok.
Dörtte kaldım ya.
Geldim Furkan. Ölme, ölme. Evet.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Vurdum bir tane.
Güzel. Salih geldi.
Killing spree for the blue team.
Ulan şu emojinin yerini değiştireceğim, hep unutuyorum ya. Salih'e bir öpücük atmak istiyordum. Neredeler? Bak geldi geldi geldi.
Bak geldi geldi geldi.
Helal.
Helal.
Baba burada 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 Furkan.
Geldim.
Ah beş.
Beş.
Devam devam devam. Furkan bana lan. Abi. Ya Salih sana o vuruşu yaptırtmam. Salih sana o vuruşu yaptırtmam. Can nerede?
Yanına
Geldi geldi.
geldim.
The blue team is in the lead.
1-7. Helal.
Au!
Bak şimdi iyi izle bak.
Furkan bomba çektim.
<laughs> Çıldıracağım ya.
Bir benden yedi.
Hadi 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 abim, hadi bak, hadi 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 lobinize, hadi lobinize.
Oğlum bu çocuk bir benden yedi diyor. Senin canın nasıl almamış?
Hadi hadi lobine abim. Geldi.
Ben susturucuyla oynayamıyorum.
Ha susturuculu. Lan oğlum. Furkan. Kanka nasıl öldün?
Ha.
Adam ikimizi de aldı.
Bala götü aldı. <laughs>
Lan lan. Lan bir fake atayım dedim.
Oğlum canı sıfır diyor. Canım full amına koyayım lan. Bu çocuk salak mı?
Ya.
Ulan ya. Ekmek mi sokacaksın, canı sıfır diyor lan.
Ya üçüncü şahıs yapma Salih abim, gözünü seveyim ya. Biz burada Araplara söverken sen üçüncü şahıs yapıyorsun ya. Geçmiş konteynerin arkasına beni bekliyor. Ben sanki ses kasmadım. Salih.
Clear!
Salih üçüncü şahıs yapma abim, yapma. Hadi hadi ya lobinize ya. Can seni öldürdüğüm yeter Can.
Reloading!
Abi bu Can'a özellikle M24 dersi.
Target down!
Sana da vereceğim M24 dersi. Öğreteceğim abim, öğreteceğim. Bak bu öğreteceğim abim, öğreteceğim.
Nice shot!
Özellikle size ders vereceğim. <laughs> Özellikle size M24 dersi öğreteceğim. Bam. Bam. Bam.
Ali.
Salih, Salih, Salih de kurtaramaz seni artık.
Great!
Salih de kurtaramaz.
The blue team is about to win.
Salih'e şu an ben M24 eğitimi veriyorum.
Expired!
M24 eğitimi vereceğim size. Lan yere yattı. <laughs> Lan kayamadım, kayamadım. Furkan, Furkan. Tava ha, son kill tava Furkan.
Tamam yok kuzen benim.
Kanka Groza'ya geç, tavan al. Bende de yok.
Bakayım mı Groza'da var mı diyeceğim de. Bende yok.
Hadi hadi abim.
Hiç tava yok.
Hadi abim, hadi abim. Hadi sen de gideceksin. Sen de gideceksin. Sen de sen de. Evet, gitmedi.
Can ne diyordu? Güçsüz mü olursunuz diyordu.
Can güçsüz olursunuz diyordu. Hani sesi soluğu bak tabanca aldı. Oğlum hani tabanca yoktu. Ben tavaya geçtim bile kuzen. Sen alırsın bir kilo oradan.
Oğlum tabanca aldı bu yediremedi. Ulan Can.
Oo.
Oğlum yumrukla vurdu. Yumruk.
Oy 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 oy.
Ulan.
Ulan var ya, alem adamsınız ya.
Oğlum 20'ye 20 diyor.
Aynen kanka, 20'ye 20 diyor. Dur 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 dur, şimdi bak bak. Bekle çağıralım bir. Ya da Salih çağırsın. Biz Güney Amerika'yız biliyorsunuz gençler. Oy, oy, çok var ya bak, efsane zevkli oluyor gençler. Biz böyle kendi aramızda M24 falan videonun girişini de yapamadım. Tarzan ekibi gençler. Sadece oda kartı vardı kız arkadaşından.
Kız arkadaş.
Sadece kız arkadaşının hesabından girdi.
Sadece Abi.
Oda kartını kullandı. Furkan abiniz de yargıyı dağıttık. Ay. Can abim.
Can
Sabahları 8 ile 11 8 ile 11 arası 3 saat M24 dersi verilir.
sabah
Abim. Can'ın sesi gelmiyor olabilir.
Lan Can. Dün bize güçsüz olursunuz diyordun he.
Hı, ulan tavayı iyi yedin ama Salih, ama Furkan abin yumruk attı. Benden iki tane tavayı yedin. Öyle öyle dün Furkan abine beraber tava attık.
Hem de
Bugün sen yumruk yedin.
ya etme bulma dünyası.
Etme bulma dünyası. Can,
Ben
Etme bulma.
Can, Can, Can abim.
Benle kim alıyorsa kör oluyor zaten ha.
Can
Sabah her gün sabah 8 ile 11 arası 3 saat M24 dersi veriyorum. Gelmek istersen katılabilirsin.
Ya ben
Tarzan Tom birinci öğrencim.
senle oynayan kör oluyor diyorum da. Ben her gün ayar değiştiriyorum amına koyayım.
Aynen sen.
Her gün her gün bir ayar değiştiriyorum.
Aynen sen
Bir ayarı tutturuyorum ben her gün ambar giriyorum. Bakıyorum ayarlara.
Tabi tabi her gün ayar değiştiriyoruz gençler. Bak maçın başında oynayamadık. Ya zaten oynayamadan ziyade avaraj verdik gençlere. Şimdi fark da 20 olsa zorlarına gider.
zorlarına git.
Mesela bakıyorum şeylere bakıyorum. Ambar maçlarıma bakıyorum mesela giriyorum.
abi Salih oynayamadı.
Ayarlarıma bakıyorum.
Ya her birisine bok atma Can. Birisine bok atma.
Salih nasıl oynayamaz oğlum?
Salih oynayamadı diyoruz.
Senden
Saniyen kaç kilo var?
Dün Furkan abine bok atıyordun. Oynayamıyor diye. Bugün Salih atıyorsun. Sen zaten kralsın. Biz paketçiyiz.
Paket
<laughs> Allah'ım ya, çocuğa bak. Ne oldu hani Furkan abin güçsüz olurdu? Ne oldu?
Siz olurdu.
Bak böyle. Bak her gün 3 saat M24 dersim var. 5 tane tavuk karşılığında. Bak senden uçak istemiyorum, araba istemiyorum.
Karşı.
5 tane tavuk at, sana 3 saat M24 dersi veririm. Tamam mı abim? Öyle sesi kapatırsın abi.
Sesi kapatın.
Salih abim eline sağlık. Hiç Salih'in de sesi çıkmıyor. Abi bu yıkılınca bu çocukların sesi niye çıkmıyor ya?
Ya.
Furkan.
Ne oldu sağ sağ. Dur kızım bir de demek ki benim
Dün hayır, dün
Hayır.
şey demek
yıktığımızda videolarda sesi çıkıyordu.
demek ki şey benim moralimin bozuk olması lazım. Psikolojim bozuldu ya.
Salih abim niye konuşmuyor? Kuzu.
Hı?
Kuzum üzülme be. Yine beraber oluruz.
Be.
Onların ikisi olur, yıkarız abi.
Yine bir
Yumruğu iyi yedin ama.
iyi yedin ama.
At lan, belki çocuğun sesi gelmiyordur ha.
Bir de tek de değil mi?
Odadan sonra bazen ses gelmiyor. Tekrar al.
Çağırayım bakayım. Dur can çıkma abim.
Salih sesimiz geliyor mu abi?
Geliyorsa bir öpücük at bakayım.
Geliyor.
Ha, abim be yumrukla güzel öldün ha.
Abim be.
Sesi çıkmıyor. <laughs> YouTube görüşürüz. Böyle M24 VS'leri Tarzan ekibi arasında biz dışarıdan nadir böyle bize söven sayan kişilerle VS atıyoruz. Dışarıdan birileriyle VS atmıyoruz normalde. VS atmayı sevmiyoruz. Ama kendi aramızda böyle VS atmamızı istiyorsanız bu lan kanka bir de bu M24'ün 4'e 4'ünü yapalım ya ekip olarak.
Bir atmayı sev. Atmamızı istiyorsanız. Lan kanka bir de bu
Çok zevkli olmaz
Olur yapalım.
çok zevkli olmaz mı?
mı 4'e 4?
Ya biz şeye girecektik, iddiaya girecektik.
Ha, aa, evet neydi? Günlük şu etkinlikteki bir defa ilkonun içine girdiğin zaman havai fişek veriyordu. Kış dansı, mücevherli yüzük.
Üç tanesi
Bunları bugün bize atıyorsunuz gençler. Can sen de bize atıyorsun. Bir motorla kurtulaman abi.
Can ilk başta bir mücadelede hiç de girmedik bir mücadeleye.
Aynen 1000 UC dedi. Dedim abi biz sizden UC istik kazansak bile almayız dedik.
Bizden UC.
Böyle bir popülerlik yaptık.
Oğlum olunca herkes oynar da.
Yani popülerliğine iddiaya girdik ve kazandık gençler.
Hani
Bekliyorum bugün hepinizden biner popülerlik gelecek.
yine de popülerlik geliyor.
YouTube görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Gençler bir şey diyorsunuz mu?
Görüşürüz. Bir şey dediğimiz yok. Sen de 1 vs 1'imiz olacak bir yer M24.
Tamam olsun kanka. Ee, gençler kanala abone olmayı unutmayın.
Olsun kanka.
Bakın %50 abone, %50 abone olmayan kullanıcılar izliyor diyor. Ben istatistiklerden bakıyorum.
Kullanacağım.
Abone olmak parayla değil gençler. Abonenize olun. Bana destek olmuş olursunuz. Bana ne kadar destek olursanız ben de size o kadar Royal Pass çekiliş yaparım. Onlar etkinlikler falanlar filanlar yaparım. Görüşürüz YouTube, bay bay. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik.